Kutuplaşmayı hızla yayıyor ne yazık ki. Şimdi bu çarpıcı araştırmayı konuşacağız efendim. Kıymetli bir konuğumuz var. Sakarya Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mustafa Bostancı bizimle. Sayın Bostancı, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, merhabalar, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Şimdi az önce aktardık. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmanın sonuçları New York Üniversitesi tarafından. Ee, şöyle başlayacak olursak şimdi doğru bilgiden çok daha fazla hızla yayıldığını görüyoruz. Bir, biz yalan bilginin, manipülasyonların, dezenformasyonun e, ülkeler için, toplumlar için ne tür tehlikeler barındırıyor?
Şimdi açıkçası şöyle, altı kat daha hızlı yayıldığını biz ifade ediyoruz. Araştırmalar bunu söylüyor. Ee, tabii ülkelerin e, iç meselelerine, önemli meselelerini karıştırmak adına, buradaki toplumsal düzeni toplumsal kutuplaşmaya yönlendirmek adına bu dezenformasyon ve yalan bilgi çok önemli stratejik bir silaha dönüşebiliyor. Ee, bakın e, açıkçası Türkiye'de ortalama bir sosyal medya kullanıcısı yaklaşık üç saat sosyal medyada vakit geçiriyor. Tabii bunu diğer etkinlikler, internet, video, müzik dediğimizde yedi saati aşan bir kullanım var ki bu çok önemli bir kullanım. Burada bu kadar vakit geçiren geniş bir kitleden bahsediyoruz. Yine araştırmalar ve veriler bizim Türkiye ortalamasının dünyanın çok çok üzerinde olduğunu, gerek internet erişimi gerek sosyal medya kullanımı noktasında çok çok üzerinde olduğunu söylüyor. Buradan yayılabilecek bir yalan haber, bir dezenformasyon toplumda zaten bir takım hassasiyet noktalarına dokunduğunda hem fikri olarak, düşünce olarak hem de eyleme dönük birçok yıkıcı etki yaratabiliyor. Biz bunların çok yakın örneklerini yakın zamanda orman yangınlarıyla, o felaketle yaşadık, sel felaketiyle yaşadık.
Evet.
Yani bir Help Turkey etiketini deneyimledik. Nitekim Amerika'daki bu raporda Amerika'da bunun örneklerini yaşadı. Bir Cambridge Analytica skandalı yaşandı ki iki bin on altı Amerikan başkanlık seçimlerinde Trump'ın kampanyasını yürüten firma yaklaşık seksen milyon Facebook kullanıcısının verisine erişmişti ve bu veriler sayesinde de algıları yönetmek için, kitleleri ve bireyleri yönlendirmek için siyasi açıdan bir kutuplaşmaya ya da oy verme davranışına yöneltmek için çok büyük bir avantajla onlara ilgili içerikleri, ilgili reklamları gösterebildiler ki bu verilere sahip olmak e, gerek bizatihi sosyal ağ sağlayıcılarının kendisi için gerekse buralardan çeşitli kampanyalar yürüten firmalar için çok çok önemli diyebiliriz.
Peki Sayın Bostancı, şimdi e, tespitinize göre özellikle toplumsal kutuplaşma e, bilinçli mi yapılıyor? Nasıl önlem alınmalı? Eğer bilinçli yapılıyorsa buna karşı önlem ne, ne olmalı?
Açıkçası şöyle, biliyorsunuz emperyalizmin hiç değişmeyen bir stratejisi vardır. Böl, parçala, yönet. Yani hedef koyduğu ya da rakip olarak gördüğü bir devleti ya da toplumu önce kutuplara ayırmayı hedefler ki bunu geçmişte medya ile gerçekleştiren emperyalizm şimdi sosyal medya ile gerçekleştiriyor. Yani bizim sosyal medyada birkaç temel kullanım sorunumuz var. Bunlardan birincisi bilinçli kullanım noktasında sorunlar yaşıyoruz. İkincisi yalan haber ve dezenformasyon noktasında sorunlar yaşıyoruz. Ahlaki bozulma sorunları yaşıyoruz. Öyle mecralar var ki normalde yapmayacağımız, yayınlamayacağımız, izlemeyeceğimiz, paylaşmayacağımız şeyleri orada dikkat çekmek için yapıyoruz. Hatta yakın zamanda örneklerini gördük. Ölümlere kadar giden tehlikeli girişimler var. Ve yine toplumsal ve siyasi kutuplaşma sorunu var ki bu da bizim ülkemizde gerek çeşitli etnik kimlikler üzerinden gerekse şu an bizler için misafir olarak gördüğümüz mülteciler üzerinden bu sık sık vurgulanmaya, sık sık kaşınmaya çalışılıyor sosyal medya üzerinden. Tabii bununla mücadelede hem devletlere hem bireylere hem de platformlara görevler düşüyor. Birincisi kullanıcıların bu noktada çok aceleci davranmamaları gerekiyor. Yani herhangi bir siyasi fikre sahip olabilirler, herhangi bir etnik kimliğe sahip olabilirler ya da bir başka kimliğe, siyasi görüşe, hatta takım taraftarına, bir futbol takımına karşı dahi öfke içinde olabilirler. Ama sosyal medyada bununla ilgili bir bilgiyle karşılaştıklarında acele etmemeleri, soğukkanlı davranmaları, bilginin doğru olup olmadığını teyit etmeleri gerekiyor ki bu çok çok önemli. Yani kullanıcıya acele etmemek, sakin olmak gerekiyor, düşüyor. İkincisi devletlere büyük görevler düşüyor ki bunu ben zaman zaman ifade ediyorum. Devletin görevi sadece vatandaşın güvenliğini sağlamak, sağlık sorunlarına çözüm üretmek değildir. Günümüzdeki en büyük problemlerden biri de dezenformasyon ve yalan bilgi. Çünkü biz artık bakın bu sanırım Reuters'ın ve Oxford Üniversitesi'nin bir araştırmasıydı. Daha çok dijital mecralardan haber almaya başladık. Geleneksel medyayı artık çok sık kullanmıyoruz. Dolayısıyla burada birbirinden farklı, kaynağı çok teyit edilmemiş, editoryal denetimden geçmemiş binlerce bilgiyle karşılaşıyoruz. Hangisine inanacağımız, hangisine güveneceğimiz konusunda şüphesiz kullanıcıya bir görev düşüyor ama platformlara ve devletlere de görevler düşüyor. Devletlere düşen görev vatandaşlarını korumak, yalan bilgiden, dezenformasyondan korumak ki bunu yapmak ancak yasayla, düzenlemeyle ve çeşitli kurumlar vasıtasıyla olacaktır. Bakın bizim ülkemizde beş bin altı yüz elli bir sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele hakkında bir düzenleme var. Bu Ekim iki bin yirmi itibariyle yürürlüğe girdi. Ama Avrupa'daki ülkelere baktığımızda, Almanya gibi, İngiltere gibi örneklere baktığımızda bu platformlarla ilgili düzenlemelerin çok çok daha önce yürürlüğe girdiğini görüyoruz. Yani iki bin on altılar, on sekizlerde.
Ki bizdeki düzenlemede de şu an için getirilen tek nokta şu: sosyal ağ sağlayıcısı tanımı getirildi. Yani artık burada bir temsilci bulundurmak, Türkiye'de bir temsilci bulundurma zorunluluğu getirildi.
Evet.
Ve bu yasada bir muhataplık sorunu ortadan kaldırıldı. Çünkü Türkiye'de bu konularda platformlarla ilgili bir şey yapılacağı zaman bir muhatap bulamıyordunuz. Nitekim ben Twitter'ın şeffaflık raporlarına baktım. Bakın iki bin on dokuz yılında altı aylık dönemde üç yüz elli tane bilgi talebi gitmiş Türkiye Cumhuriyeti Devlet Kurumlarından Twitter'a ve sıfır yanıt.
Evet.
Muhatap bulunamamış. Ve yine mahkeme kararı, üç yüz seksen sekiz tane mahkeme kararı gitmiş bu dönemde.
Evet.
Ancak yüzde beşi gerçekleştirilmiş. Yani muhataplık sorununu beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun düzenleme ortadan kaldırdı. Bunu çözdü ama çözemediği bir şey var. Dezenformasyon ve yalan bilgiyle mücadele.
Evet.
Bu noktada da sanırım şu an üzerinde çalışılan sosyal medya yasası ya da sosyal medya başkanlığı kurulması gibi söz konusu. Bu noktada da bu yasanın ve başkanlığın çözüm getireceğine inanıyoruz. Çünkü yalan haber, örgütlü olarak yalan haber yaymakla ilgili bir takım cezai yaptırımlar getiriliyor.
Evet.
Yine Avrupa örneklerinde, Almanya örneğinde bu yıllar önce yapılmış ama biz biraz geçte kalsak bununla ilgili çalışmaların ben yerinde olduğunu düşünüyorum. Dezenformasyonla etkin mücadele için mutlaka bir takım hukuki düzenlemelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Küçücük hemen şunu da söyleyelim, platformlara da iş düşüyor. Yani yalan haberin yayıldığı yer burası. Nasıl ki siz T R T olarak Türkiye'de yayın yapıyor ve bu yayının sorumluluğundaysanız bu platformlarda, yani platform diyoruz, sosyal ağ sağlayıcısı diyoruz.
Evet.
Aslında bunlar birer sosyal medya şirketi. Para kazanmak için varlar. Orada daha çok vakit geçirelim, onların daha çok üye sayısı artsın, bunu hedefliyorlar. Bizi birer meta olarak görüyorlar açıkçası. Ve tırnak içinde eğer bir şey size bir hizmet, bir ürün bedava sunuluyorsa ürün sizsiniz. Yani bizi bir takım reklam verenlere satıyorlar, pazarlıyorlar.
Evet.
O yüzden bu platformların da biz burada vakit geçiriyoruz, saatlerimizi harcıyoruz, buradan bilgiye erişiyoruz. Buradan eriştiğimiz bilginin doğruluğu ve teyidi noktasında daha çok çaba sarf etmeleri gerekiyor. Doğrulama platformlarıyla ortak çalışmaları gerekiyor.
Evet.
Bu noktada da platformlara büyük görevler düşüyor diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sakarya Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mustafa Bostancı.
Çok sağ olun.